Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda değerli bir abimiz var. Hem aynı memleketli. Hoş geldin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Allah'ıma şükür olsun, iyiyim.
Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun.
İzleyelim, izlemem mi?
Eyvallah. Memleket neresi?
Rize, Salarha, Kömürcüler Köyü, Soğuksu Mahalle.
Neresi? Rize Salarha Kömürcülere Soğuksu Mahallesi'ne selamlar gönderiyoruz.
Mahalle.
İsim soyisim?
Mehmet Ali Kişmir.
Mehmet Ali abi, yaş kaç?
altmış altı.
Allah sağlık versin. Maşallah göstermiyorsun yaşını.
Amin. Dünya boş bu dünya ya.
Öyle.
O tek Hoşalarının oğluyum.
Kimin oğlu Mehmet Ali abi?
Herkes öldü, sizlere ömür.
Anne baba sağ mı? Allah rahmet eylesin.
Ha, öldüler.
Mekanları cennet olsun. Kaç kardeşsiniz?
Biz on kardeşidik. Altı erkek, dört kız.
On kardeş maşallah. Ölen var mı?
İki kız, bir oğlan öldü.
Allah rahmet eylesin. Siz kaçıncı Mehmet Ali abi?
Ben erkeklerden ikinciyim.
İki numara. Ee, Rize'de doğdun, İstanbul'da hep gurbetlerde çalıştın.
Biz gurbetlerde, hapishanelerde ha, olur.
O olur da o olur, her şey olur.
Sağlık olsun. İnsanın başına ne olursa gelir ya.
Sağlığın sıhhatin inşallah.
İyi, Allah'ıma şükürler olsun.
Allah sağlık versin. Ee, evlisin.
Evliyim.
Evlisin. Kaç çocuk var?
Var, beş tane var.
Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin.
Amin.
Hayat nasıl geçiyor?
Hayat çile ya. Çile, çile, çile ya.
Hayat çile, <laughs> çile geçiyor.
Öyle ya.
Çile, çile geçiyor. Peki hala e, yayınları izliyorsun. E, sizi e, tabii yıllardan beri görmediğin eş dost akrabaları var.
İzliyorum Allah'a şükür. Yok.
E, yayın aracılığımızla sevdiklerine buradan da bir selam gö- gönder mesaj.
Valla bütün tanıyanlara, ölenlere Allah gani gani rahmet etsin. Kalanlara da selam olsun. Ha, ben kendim de canlı yayınlar yapıyorum. Hani her zaman kapım açık, gönlüm açık.
Yani
Vatanımı, milletimi seven bir insanım. Elimden geldiği kadar dostlarımın yanındayım, vatanımın yanındayım, devletimin yanındayım. Seni de çok seviyorum. Gerçekten hani insanların böyle bir şeylerini, ben biraz daha şey olmasını, yani geniş bir kitleye hitap etmemizi isterdim.
Allah razı olsun. Evet. Ama bu yayınlarımız dünya çapında izleniyor biliyorsunuz.
İzleniyor, izleniyor.
E, çünkü e, niye yapıyoruz? E, insanlar gurbete çıkmış, e, özlem duyuyorlar. Bak yıllardan beri görmediğim arkadaşlar yayın aracı. Bir de ölenler oluyor. Bunları arşivliyoruz. E, yayını alıp da vefat edenlere de buradan rahmetle anıyoruz.
Allah razı olsun. Çok güzel bir şey.
Allah sizlere de uzun hayırlı ömürler versin.
Allah gani gani rahmet etsin. Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı şairlik var mı sende? Böyle bir türkü alalım senden. Söylüyorsun galiba ara sıra.
Ben söylerim, <laughs> söylerim de burada yani kendim de böyle bir ince şey yaparım, dokundururum yani.
Hı. Bir ufak bir ufak bir ufak bile alalım senden. Yani, gönlünden ne geçiyorsun?
Yani hiç beni, ben şey yapma, öyle Türkçe diyerim, az güzel Türkçe derim.
Türk Türk. Söylüyordu. Yok ufak bir, bir tane alalım.
He. Ben
He?
<laughs> Türkçe diyeyim, demeyeyim ya.
İyi tamam. Bana bak, bu tip olarak da böyle film artistlerine de benziyorsun ha. Bana bak.
Şeye benzetiliyor beni, o Ezel'de, Ezel'de bir dayı vardı dayı.
Ha benziyor.
Ona İzmir'de de çok karşılaştım.
Geldi mi sana böyle teklif geldi mi sana? Aslında var ya, müracaat etsen var ya, gerçekten güzel paralar da kazanırsın.
Ya para da ben paraya ihtiyacım yok.
Yok, ben e, dizilerde oynadım, e, Programlarda.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ee, ama zor yani. Bir, bir rolü yapıyorsun. Akşamdan sabaha zor bitiyor. Yani öyle göründüğü gibi de böyle izleniyor ama kolay değil yani. Ee, olmadı bir daha, olmadı bir daha.
Biliyorum. Kadir İnan'ın, Kadir İnan'ın şeyine gittim. O, bu işler bana göre değil ya.
Öyle değil mi? Evet. Ee, öyle.
Ben savaşa gitmeyi çok isterim.
Ama rol, rol yakışır sana yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Değil mi?
Ya biz yok ya. Özeli benzetirler beni.
Söylese.
Hatta trafik polisi dedi bu abi gün.
Evet.
Ya dedi bizim köye bir zurnacı var dedi. Adam az daha dövecekti bana anlamışsın. Bizi başka bir adamı benzetemedim. Zurnacıya <laughs> benzetiyoruz bizi. <laughs> Evet, evet.
Öyle öyle değil mi? Peki Mehmet Ali abi, e, ne söylemek istersin yayın, yayınımızda sevdiklerine son olarak?
Vallahi senin gibi bir abimizi, bir kardeşimizi herkes gelsin. Yani Türkiye'nin e, sorunlarından şey yapsın, ilgilensin, bir şeyler söylesin. Yani bunu tamam Karadeniz'de bir özlemimiz var. Geçmişimizde biz çok sahip bir insanız. Yani ölüğümüze, büyüğümüze hep saygılıyızdır. Namus kavramı açısından on numarayızdır ama Türkiye zor durumda. Türkiye üzerinde ben siyaseti çok seviyorum. Yıllardır da içi, içerisindeyim.
Evet.
Ülkemiz zor durumda. Ülkemize çok büyük bir oyun oynanıyor. Bunun için herkes devletimizin yanında dursun.
Eyvallah.
Azerbaycan'a gittik, biz Ermenistan'a aldık. Ben sana bir şey söyleyeyim abi. Şimdi hani yayındayız. Fakat bu da çok büyük bir önemli bir şey. Gittik Ermenistan'a aldık, Azerbaycan'a verdik. Yarın Türkiye Allah göstermesin Suriye gibi, Irak gibi olsa bizi Azerbaycan bile kabul etmez. Bizim başka gidecek olduğumuz yer yok.
Aynen.
Ha benim umurumda değil. Ben çok kaç tane çocuğum var? on tane. Yani şey yapmak istemiyorum. Yani detayına girmek istemiyorum.
Evet.
Başka bir yer bulamayız yani.
Pekala, e, Mehmet Ali abi, e, amcalar, dayılar sağ var mı?
Hı.
Yani öyle mi? Dünya biliyorsun.
Amcamlarım, bir tane Niyazi amcam kaldı. Ona da buradan selam olsun. Rize'de o.
Allah, Allah sağlık versin.
Artık babamız, büyüğümüz, duygulandım şu anda.
Evet. Amca sen iyi kaldı bizim, bizim, bizim.
Yani babamın, babamın dostu benim dostumdur.
Eyvallah.
Babamın düşmanı da benim düşmanım, düşmanımdır.
E, öyle.
Ben seviyorum insanlarımı.
Allah sağlık versin. Amca da baba yarısı dediğin gibi. Allah Allah sağlık.
Tabii ne demek? Ben Niyazi amcam
Bak giden geri gelmiyor da giden geri gelmiyor.
gelmiyor. Hep gideceğiz abi.
Ha, a- aynen.
Hep gideceğiz.
Bir kere e, son olarak söz, son sözlerini alalım.
He.
Yani bitirelim.
Vallahi herkese selam olsun. İzleyen arkadaşlara. Burada bir mağazamız da var. Desteklesinler. Efendime söyleyeyim. Gelsinler burada yayınlarda konuşsunlar. Herkes derdini söylesin, ihtiyacını söylesin.
Evet.
Devletimizin, milletimizin sorunlarını. Ben şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
Geçen akşam televizyonu izledim. Bu sebze konusunda pahalılık. Ben kamyonculuk yaptım. Sebze çekiyorum ben.
Evet.
İzmir'de marulun tanesi bir lira. bir lira. Sarıyorum oradan aldım desem on altı ton, on yedi ton şey marul buraya getiriyorum. Burada soruyorum bakkallara yirmi lira, on beş lira.
Kaç para? Ya.
Yani yazık günahtır. Şey diyor ki efendime söyleyeyim e, Mecliste bu sebze meyve komisyonlarının bilmem ne temsilcisi.
Baş. Evet.
Adam diyor ki yüzde on sekiz K D V biniyor diyor. Yalan diyor. Ben akşam geldim, sebze getirdim. Fatura almazlar, fatura vermezler, K D V ödemezler, K D V vermezler. Yalan konuşuyorlar. Bu millete bu sebzeyi böyle değil, çok pahalı yediriyorlar.
Evet.
Bu insanlara yazık.
Buradan evet buradan yetkililere gerçekten duyuruyoruz.
He.
Ee, vatandaş halkı biraz düşünmemiz lazım.
Hiçbir şey yapamasa devlet abi, hiçbir şey devlet yapamazsa gelsin oraya kapıya adama sorsun, irsaliyeni ver.
İnsanlarımız evet.
İrsaliye yazdı mı yazmadı. Yazmıyoruz. Çünkü bizden irsaliyenin karşılığında fatura alma, alması lazım.
Aynen.
Onu da vermiyor. Peki sen halciz, komisyoncu yok.
Evet.
Fatura kesmiyorsun. Efendime söyleyeyim, pazarcıya kesmiyorsun. Neyin on sekiz K D V'sini bindiriyorsun bu malın üzerine?
Tabii.
Bu millete yazık günah değil mi?
Buradan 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 yetkililere duyuruyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
He, abi Allah razı olsun senden, seni seviyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol. Tekrar hoş geldin.
Gelirsem yine uğrarım.
E, şeref verdin. Değerli izleyiciler, e, yayın Habibler Merkez İstanbul Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Memleketlim e, değerli abimiz Mehmet Ali Keşmir abiyle güzel hoş bir sohbet oldu.
Kişmir.
Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam mı?
Ha.
Yayınları izlemeye devam mı? Evet.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum. Ne demek?
Bir alkış alalım bakalım. Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. Kuvvetli bir alkış.
<laughs> Canım benim, canım benim. Teşekkür ederim sana.
Bir yakışıklı salla kameraya yayından çıkalım.
Allah razı olsun abi, Allah razı olsun.
Teşekkürler.